iki bin beş iki bin altı sezonunda tarihinde ilk kez Şampiyonlar Ligi'ne katılan Villarreal ortaya koyduğu performansla herkesin ağzını açık bırakmıştı. doksan sekizde yükseldiği La Liga'dan ilk sezonunda düşüp iki binde geri dönen takım beş sene içerisinde ligin en iyi ekiplerinden birine dönüşmeyi başardı. Kadrosunda Riquelme, Forlan, Cazorla gibi yıldızları bulunduran Villarreal, Manchester United, Benfica ve Lille'in bulunduğu zorlu gruptan namağlup lider çıkarak sezonun sürprizini gerçekleştirdi. Son on altı turunda Rangers'ı eleyerek çeyrek finalde Inter'in karşısına çıkan Sarı Denizaltılar, Yıldızlar topluluğu rakibini de eleyip yarı finale yükselmeyi başardı. Dönemin en güçlü ekiplerinden biri olan Arsenal'la Highbury'de çıktığı ilk maçı bir sıfır kaybeden Villarreal, El Madrigal'deki rövanş maçında final için adeta kendini parçaladı. sıfır sıfır devam eden maçın doksanıncı dakikasında kazanılan penaltı ile maçı uzatmalara götürme fırsatını yakaladılar. yirmi iki bin kişinin nefesini tutup izlediği tarihi anlarda Riquelme'nin penaltısını Lehmann kurtardı ve elli bin nüfuslu bu küçük Akdeniz şehrinin final umutlarını tüketti. Fakat bu sezonun ardından Villarreal artık Avrupa'nın en önemli kulüplerinden biri olmuştu.